Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Şimşek. Bugün Free Fire oynuyoruz. Videoya bir anda giriş yaptım arkadaşlar, <laughs> kusura bakmayın. Video kaydıyla alakalı bir sıkıntı olmuştu. Şu an var ya nereye atladım, ne yapıyorum hiçbir fikrim yok. Atlar atlamaz ölebilirim. Bilmiyorum, şuraya atlayacağım. Ya videonun sesiyle ilgili bir sıkıntı oldu. Ses kaydını başlattım mı başlatmadım mı emin olamadım. <laughs> Allah cezanı, hemen ölüyordum ha. Şu an hatta var ya görüntümü kaydediyor muyum hiç bilmiyorum bile. Aa, şuralarda birileri atladı. Video kaydını başlattım, ben başlatmışım. İyi güzel, direkt dürbünlü bir silah aldık. Bir de yelek ve kask alırsam güzel. Bu seferki amacımız birinci olmak. Silah sesleri geliyor. Geçen videoda talihsiz bir şekilde öldük. Oh iyi, yelek aldık. Bir de kask bulsam on numara olurum. Bu şuraları da doğru bir, birileri atladı ama bakalım kimse çıkacak mı? Ya bunda var ya ben direkt şurada var biri. Şurada sanki biri var. Var vallahi var. Aldım. Aldım, direkt birini aldım. Leş bir oldu, güzel. Ben geçen oyunda güzel kill almışım Free Fire'a göre, bilmiyordum. elli kişide on kişi gerçekten güzelmiş. Video baktım böyle üç milyon aboneli kanallar falan iki üç oyun oynayıp yirmi sekiz kill falan alıyorlar. Ben onlara fazla bakmamıştım. Yani yazıyor ki orada şey yirmi sekiz kill. Ben de diyorum ulan elli kişide yirmi sekiz kill'i nasıl aldı bunlar? Ama meğersem neymiş? iki oyun oynuyor, üç oyun oynuyor, yirmi sekiz kill alıyor. Oyun başı on tane falan alıyor. Az önce uzaktan, bayağı bir uzaktan bir kişi aldık. Bakalım. Bu oyun benim P U B G'ye göre biraz daha hoşuma gitti. Oh, kask da buldum. Adam var, adam var. Güzel. Kill iki.
Buralarda zaten birisinin daha olduğundan emindim çünkü ben o adama sıkarken biri daha sıktı. İyi bulduk, onu da aldık. otuz beş kişi kaldı. P U B G'ye göre neden bu oyunu biraz daha sevdim arkadaşlar, ondan bahsedeyim size. Şöyle geri doğru gidelim. Güvenli alan içinde kalalım. Çünkü daha hızlı. elli kişi var. Haritası daha küçük. Bir anda birden fazla insan görüp öldürebiliyorsunuz. Bakın P U B G'de bu kadar. Bakın şu an iki kilim var. P U B G videomu izleyenler bilir. Yarım saatten fazla video çekmişim. Oyun bitmedi. iki saat insan bulamadım. Bak şimdi direkt iki tane insan bulduk bile. Şuradaki insan mı? Değil. Buralarda birileri olabilir yalnız. Ya daha hızlı bir oyun. elli kişi var. Daha az insan var. Alan küçük. Ama daha çabuk insan görebiliyorsunuz. Şurada da biri var. Aldım ben artık onu, aldım. Güzel. Var ya çok güzel başladık bugün ya. Şöyle gidelim. Etrafa bakarak gidelim de her an biri çıkabiliyor abi. Aa, katana var. Güzel, katana falan da var lan bunda. P U B G'de var mı hiç bilmiyorum. Şöyle bir etrafı dinleyelim. Bakınalım, var. Şurada biri var galiba. Evet var. Aa, birileri sıkıyor. Bana mı sıkıyorlar? Şu an birileri sıkıyor, fena sıkıyor hem de ama bana değil galiba. Ya da bana denk getiremiyor. Şuradalar, iki kişi var. Aldım onu. Diğeri de buradan kaçıyor. Onu da alırım ben. Onu da alırım ben. Aldım. Çok güzel be. Vallahi çok iyiyim ya. beş kilo oldu. Şu adam mı lan? Değilmiş. Bakalım etrafımıza. Var, şurada biri var. Hayır hayır, bu sefer ben öleceğim. Bu sefer ben öleceğim. Aldım aldım aldım. Sargı bezi kullan. O ölüyorduk ama bu sefer bu sefer ölüyorduk.
Kill kaç oldu bizim? altı oldu. Bakalım burada var mı güzel şeyler. Güvenli bölge küçülecek. Benim biraz daha ortaya doğru gitmem lazım. Biri var, biri var, biri var fena sıkıyor. Biri var fena sıkıyor. Biri var çok fena sıkıyor. Nereden sıkıyor göremiyorum. Aha, nerede lavuk gördüm. Güzel. Sanki şuradan da sıkan vardı ya. Sanki buralardan bir yerden de biri sıkıyor. Bak bak nerede nerede nerede. Silah bitti. Oh aldım. Oğlum korktum yalnız bir an ya. Bu sefer öleceğim sandım, ölmedik yine. sekiz oldu bu, bu sefer kilimiz. Yalnız benim dürbünlü silahım bitti, sıkıntı. İyi, hala güvenli bölgedeyim. Ya yanlış yaptım, yanlış yaptım. Etrafta insan var mı? Var, şurada var, biri var. Benim onu görmediğimi sanıyor ama gördüm. Zaten fark etmiştir herhalde artık gördüm. <laughs> Sıktım adamı. Aa, onu öldürüp silahını almam lazım. Aldım onu, aldım onu. Abi ölmüyor. Oh be. Onun silahını almam lazım. Çok güzel. Buralarda biri daha var. Biri daha var. Sıkıyor. Bir yerden bir ateş sesi geldi ama. Nereden geldi işte önemli olan o. Nerede geldi? Nereden geldi o ya? Bir yerden sıktı ama. Şurada. Hayır hayır, bir tane de burada var. Bir tane de o tarafta var. Aa. Bandaj bandaj bandaj. Bir tane de şurada biri var. Bana bir oradan sıktılar, bir de buradan sıktılar. Sıkıntı.
Onlar yüksek ihtimalle birbirlerine sıkıyorlar. Onlar yüksek ihtimalle şu anda birbirlerine sıkıyorlar. İki kişi var şuralarda. Ama göremiyorum ya. Az önce bir tanesini gördüm. Diğeri bana sıkmaya başlayınca kaçtı o. on bir kişi kaldı yalnız. Şurada. Adam değilmiş lan o. Oğlum nerede ya? Biri sıkıyor. Aha aha önümde. Aldım. Aldım. Bir kişi aldım. Yine birileri sıkıyor. Nereden sıkıyorlar ya? Ha ha. Ya şu an yine on kilo oldu. Şurada şurada al onu al onu. Aldım be. Çok güzel lan. on bir oldu bak, kendi rekorumu geçtim. Biri sıkıyor şu an bana gene. Nerede sıkıyor? Burada. Ölmen lazım artık. Öldün. Çok güzelsin. Şurada da biri var. Hayır öleceğim öleceğim öleceğim. Olmaz olmaz. Güvenli bölge küçülüyor. Öleceğim yine öleceğim ya. Yine güvenli bölge yüzünden öleceğim ya. Ya abi ben artık bu oyunda güvenli bölge yüzünden ölmek istemiyorum. Çok güzel. Kurtuldum. Oğlum ne kadar zor oldu ya bir anda. Oğlum bir şeyden kaçtık. Güvenli bölge. Şurada da biri var. Şurada da biri var. Onu almam lazım. Senin ölmen lazım artık. Ölsene ya. Abi ölmüyor. Öldü. Öldü. Yalnız silahım kalmadı. Silahım kalmadı ya. Abi silahım kalmadı, o da beni öldürdü ya. Öf, üç kişi kalmıştı. on altı leş aldım. Tek oyunda on altı leş arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok çok iyi bir performans lan bence. Neyse çıkalım artık. Ya bence var ya yine de çok güzel bir performans aldım. Dördüncü oldum bu sefer. Bir sonraki videoda birinci olacağımızı inanıyorum ve on altı tane de kill aldım arkadaşlar. Yok on üçmüş, pardon yanlış oldu. O izlediğim adam on altıymış. on üç tane kill aldım. Bence yine de gerçekten çok güzel bir şey arkadaşlar bu. Bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.